Birinci dönem genellikle uçak ve apron üzerine derslerimiz oldu. E, havacılık terminolojisi gibi. Bu dönem daha çok gene uçak içinde ve normal emniyet kuralları adı altında aldığımız dersler var. Uçak içerisinde davranmamız gereken kurallar, herhangi bir acil durumda yapmamız gerekenler ve sakin olmamız gerektiği hakkında daha yoğun dersler alıyoruz bu dönem. Ve bu dersleri aldığımda ben aslında daha farklı bakmaya bak- başladım programımla ilgili. Dönemin başında ve bu programı seçmeye başladığımda da daha bir ayrıcalık, farkındalık olmuştu benim için. Herhangi bir uçak haberinde, uçak filminde artık kabin memuru olarak bakmaya başlamıştım ve o zaman detayları daha farklı görüyordum. Fakat bu dersleri aldıktan sonra herhangi bir uçak filminde "Aa, orası öyle olmayacaktı, böyle de olabilirdi aslında" demeye başladığımı hissediyorum ve bu benim için çok büyük bir ayrıcalık.
İlk olarak programın en çok önem verdiği ders İngilizce. Çünkü havacılık okuyorsunuz, çok farklı kültürler göreceksiniz. Tek bir dil dünyada hani en önemli dil şu an İngilizce olduğu için İngilizce ağırlıklı dersler görüyoruz. Bunun yanında terminoloji, yani e, havacılık İngilizcesi dediğimiz işte terimlerin görüldüğü derslerimiz var. Uçak bilgisi, hani uçağın kanadı olsun, nasıl uçar, mekanikleri nedir? Bu tarz dersler görüyoruz. Nezaket ve protokol. Bu tarz derslerimiz var. E, aklımda olanlar bunlar. Bir de İngilizce konuşma becerileri dersimiz var.